Şimdi biz bundan bir yaklaşık iki üç ay öncesinde şunu demiştik. Bir fotoğraf, bir e, video e, görüntüsü vardı. Burada dikkatimi çeken bir şey olmuştu benim. Biri belediye başkan yardımcısı nasıl olur da bir, bir başka belediye başkan yardımcısına o mikrofonu tutar demiştim. E, mikrofonla ilgili bir görüntümüz vardı. Rejideki arkadaşlardan rica edelim. E, bakın şimdi asıl iş gerçek sahibini bulmuş. Mikrofon gerçek sahibinin eline gelmiş artık. E, sağ taraftaki fotoğraf olmaması gereken fotoğraftı. Bir anlık gafletle olmuş olan fotoğraftı. Ve şimdi baktığınız zaman da e, asıl bu işi yapması gereken mikrofoncu arkadaşımız mikrofon tutmuş belediye başkanına. Tebrik ediyoruz. İnşallah böyle devam ederler diyorum bu konuyla ilgili.
Şimdi burada burada görüntüyü alabilir miyiz tekrar ekrana? Şimdi burada öncelikle gerçekten bizim buradaki yapmış olduğumuz hizmet böyle sonuç verince, yani bunun gibi sonuç verince, dinlenince, uygulanınca biz mutlu oluyoruz. Çünkü bizim burada tek gayemiz e, burada yapmış olduğumuz eleştirileri, pozitif eleştirilerden ders alınması yönünde.
Bir teşekkür gelir herhalde bununla ilgili.
E, ders alınması. Ya biz burada hiçbir şeyden teşekkür beklemiyoruz. Biz her zaman takdiri haktan ve halktan bekliyoruz. Yani hiç kimseden beklediğimiz yok. E, buradaki gerçekten siz siz fark etmiştiniz o görüntüyü. Size tebrik ediyorum. Ve sonunda olması gereken olmuş. Ya zaten eskiler neredeyse boşa, boşa dememiş. Şimdi biliyorsunuz hani Çingene'ye e, makam vermişler de tutmuş ilk önce e, şeyini kesmiş. Babasını, şey, çocuğunu bilmem neyini kesmişler. <laughs> Söylemeyelim.
Ona geldi diyorsun yani.
E, şimdi iş ona geldi. Yani herkes sınırlarını bilecek. Bakın burada şöyle de duyum alıyorum. Bu mikrofonu tutan insan e, herhalde basın, ben buradan çıkartamadım ama e, oranın basın bürosunda çalışıyor.
Evet.
Doğru mu? Her zaman bunu tutması lazım.
Evet. Yani o görevini görevini icra etmiş orada.
Mikrofonu tutması lazım. Görevini icra etmesi lazım. Kendisini de tebrik ediyorum. Ee, diğer e, mikrofonlar nedir? Ünye Belediyesi'nin mikrofonu mu? Başka mikrofon mu?
Biri Ünye Belediyesi'ne ait, biri de diğer bir diğer
Özel televizyona mı ait?
Onunla ilgili
bir.